Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shark Bite oynuyoruz ve bakalım köpek balığından kaçıp onu öldürebilecek miyiz? Hadi başlayalım. Evet, gelin arkadaşlar. Gelin arkadaşlar. Hadi gelin. Gelin gelsenize. Gelin ya. Üf, kimse gelmedi. Tek başımayım koskocaman gemide. Koskocaman gemide tek başıma kaldım yer. Aa, Xmino bana istek atmış arkadaşlık isteğini. Kabul edeyim. Arkadaşlar, siz de Xmino gibi bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ederim ben. Merak etmeyin yani. Kabul ederim. Yani kabul edemezsem de belki bir sorunum falan vardır ya da bakmayı unutmuşumdur. Neyse. Şimdi o köpek balıkçı orada. Bu arada arkadaşlar size bir bug göstereceğim. Bug göstereceğim. Hemen hızlı şuraya gidiyorsunuz. Ya her botta oluyor ya da tek bunda oluyor arkadaşlar. Tam bir bilgim yok. Hadi gidelim bakalım. Şuraya. Köpek balığı gelmiyor değil mi? Tamam, gelmiyor. Evet arkadaşlar, şuraya gidelim. Bakın arkadaşlar, tek yapmanız gereken bu. Benim yaptığımı yapmak. Ve bitti. Bu bitti. Ama bazen olmayabiliyor. Evet, uçuyoruz. Uçak gibi uçuyoruz. Yani köpek balığı tam arkanızdan kovalıyorsa oraya gidip bunu yapmak mantıklıdır. Çünkü kaçabilirsiniz böyle. Neyse arkadaşlar. Oo, köpek balığının canını ben de indireydim ya. Hey kardeşim, öleceksin. Bugün değil abi. Evet, bugün. <laughs> Aa, boğuluyorum. Hehehe. Öl, giber. Sen de gel. Bir de bugün değil diyor. Hey hey, bugün oğlum bir gün. Bir gün olacak. Oğlum! Yanlışlıkla bug yaptım ve kaçtım. <laughs> Arkadaşlar bakın, işe yarıyor. Deneyin, işe yarıyor. <laughs> Kaçtım ve arkadaşlar o arada o bug'ı yapmasaydım direkt gitmiştim. Direkt. Şakır. %3 köpek balığı çıkma ihtimalim var. Bakalım çıkacak mıyım? Bakalım. 2 dakika olmuş daha. 2,5 dakika. Evet arkadaşlar, 2,5 dakikadır çekiyorum. Yani 2,5 dakikadır çekmiyorum. Yani şu anda videonun dakikası bu. <laughs> Ay, anlatamadım. Kalk lan, kalk lan. İyi git. Git aşağı.
Double. Aa, iki tane köpek balığı olacak. Bonus round. Ulan yatmanın zamanı mı? Kalk. Kalk. Köpek balığına yem olacağız. Ye, ben çıktım. Ben çıktım. Ye ye. Zıplat beni kardeşim. Aa, zıplat. Zıplatsana. Evet, köpek balığısın. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Her şeyi biliyorum. Tamam, sen geç buraları. Ya sen geçer misin buraları? Ya eşşoğlu eşek ya. Neyse arkadaşlar, siz öğrenin bunları. Siz öğrenin. Evet, siz bakın, ben bakmıyorum. Evet, şurada şöyle. Evet, böyle suya düşen kişilerin şeyini görebilirsiniz falan filan. Tamam. Arkadaşlar. Sen kime sıktın sanıyorsun? Oo, senle ikimiz köpek balığıyız. Hadi bakalım. Güzel yenebilecek misin? Ulan yatma. Yiyeceğiz onları. Evet, köpek balığıyım. Dağlarda yüzerim. İlk kurbanım şu. Gel buraya, gel buraya. İlk kurbanımsın sen. İlk kurban. Uy, yappa. Gel eşşoğlu eşek. Nom nom nom. Gel buraya. Gel buraya. Gel oraya. Gel buraya. Gel buraya. Evet. Hoppa. Yemedim ki. Evet, şurada. Şurada ham. Evet, leziz. Şimdi sen gel, sen gel kardeşim. Kaçmak bir şeyi değiştirmez. Hobaley. Gel buraya, neredesin? Neredesin? Kardeş. Kardeş Kominko, öleceksin. Hadi bakalım. Vay, gel buraya. Uy, yoppa. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi vah. Oğlum gel buraya. Gel gel gel. Gel, aşağı mı atladın sen? Hadi bakayım. Gnom. Gel buraya, neredesin? Neredesin? Bak şöyle döneyim. Arkamı, gel buraya. Gel buraya Gnom. Neredesin? Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Neredesin? Bana sıkmaya çalışan biri var. Aa da şurada. Aa da şurada. Aa da şurada. Yok. Neredesin lan?
Kardeşim. Ha, şurada oturuyorsun. Yedim seni. Evet, yedim birini daha. Gel ulan buraya. La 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 la. Gel buraya, gel buraya. Oha, kim sıktı oğlum? Kim sıktı bana? Vah, vah. Gel lan buraya. Gel buraya. Vay. Vaya. Hoppa, ıskalarlar kardeşi. Gel buraya. Oba kardeş. Kardeş. Ne oldu? Küçük dilini mi yuttun? Hop. Kardeşim çok hızlı ya. Hadi bakalım. Evet. Ya kardeşim ne satıyorsun? Git öde de sat. Ne satıyorsun? Git. He, ses çıkarma. Hop. Hadi bakalım. Allah. Arkadaşlar size şeyin sesi geliyor mu? <laughs> Bir şey satıyor ama tam duyamadım. Ne satacaksan ötede sat. Evet, şurada bir gemi var. Uy, koş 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 koş. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya kardeşim, öleceksin ya. Çekil oradan. Öleceksin bak, bak öleceksin. Koskocaman adamsın ya. Ya öleceksin ya, öleceksin ya. Allah kiki. Gel buraya, gel buraya. Kiki, Allah belanı. Gel buraya. Gel. Kardeşim. Yakalayamıyoruz ki. Allah, öleceğim lan. Gel. Yeter. Abi. Ya üf. Tek bu kaldı ama ya. Tek bu. Tek bu kalmadı mı? Ya üf. Neyse, bayağı para kazandım. Evet arkadaşlar, bakalım videomuzun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay gibi 8 dakikalık oldu video. Neyse, bay bay. Bay bay. Bay bay. Ben niye uzun kesiyorum videoları? Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay dedim ya. Hadi bay bay.